Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugünkü açılımımızda aklımızdaki kişinin sizinle ilgili neler düşünüyor, ne hissediyormuş, seviyor mu, sizi düşünüyor mu, eğer ayrıysanız sizi özlüyor mu diye bir açılım yapalım. Niyetlerimi alıyorum. Zamansız bir zamandır arkadaşlar. En doğru bilgileri iletmek için sistemden ve ilahi sistemden yardım istiyorum. Onların yardımı kanalıyla en doğru bilgileri istiyorum. Evet arkadaşlar. Hemen kartlarım enerjisini bir alıyorum şöyle bir. Evet arkadaşlar, bakalım aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Size hala duyguları var mı? Sizinle ilgili neler düşünüyormuş bir bakalım. Evet, aklınızdaki kişi şu an için bağışlayıcı olmak, hoş görmek, yapılan hataları veya sergilenen tutumlarından pişman olmak, bağışlamayı istemek. Evet, aklınızdaki kişi sizin tarafınızdan bağışlanmayı istiyor arkadaşlar. Geçmişi silip süpürelim diyor. Kendini fark ediyor. Kendiyle ilgili bir keşifte, kendiyle ilgili duygusal ya da arkadaşlar e, ruhani bir keşifte sanıyorum şu aralar. Kendine doğru bir yolculuk yapmış. Bu yolculukta da geçmişi silip süpürelim, beni affet diyor. Şu an için sabır çalıştırıyor arkadaşlar. Aslında size bir e, çapa atmak istiyor. Siz de derinlerde iz bırakmış gibisiniz. Bazı durumlarda bir yavaşlama var arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi hızlandırmıyor olayları, biraz sabırlı davranıyor gibi görüyorum aklınızdaki kişinin. Şöyle ekrana doğru getireyim kartlarımı. Tamam, sanıyorum görünüyor.
Burada bu yavaşlamadan dolayı çok çaresiz hissettiğini, bazı kaygıların içinde bulunduğunu ve kendini şu an için salıverdiğini görüyoruz arkadaşlar. Akabinde neler oluyormuş bir bakalım. Şu an için öyle duygularda, öyle bir ruh hali içinde arkadaşlar. Şu kartlarda da bakacağım. Evet, aklınızdaki kişinin size karşı duygusu nedir? Özlemi var mı? Sizinle ilgili ne planlıyor? Evet arkadaşlar, şu an için aklınızdaki kişinin gerçekten bir pişmanlığını görüyoruz. Bu yüzden sizde işte affedilmek gibi bir e, duygusu vardı. E, şimdi doğrusunu yap diyor. Toplumun ona dayattığı bir karakter, bir yapı, bir aile yaşam tarzı gibi bir durumlar olmuş. Bu durumlardan da pişmanlık duyuyor arkadaşlar. Şu anda karşılıksız aşk yaşıyorum diye düşünüyor. Ve sizin onu sevmediğinizi düşünüyor. Şu an için onu terk ettiğinizi, bıraktığınızı düşünüyor arkadaşlar. Evet, bir bağımsızlık istiyor. Kendi başına bir karar vermek istiyor arkadaşlar. Burada çocuklarla ilgili bir mevzu da var. Ee, çocuklarla ilgili e, bu ilişkiye yansıyan ya bir durum var arkadaşlar ya da çocukluk dönemine ait bazı durumları var kendisinin. Bu arada ihtiyaçlarını açıkça özgüvenli bir şekilde söyleyemediği için, size de iletemediği için arkadaşlar burada karşılıksız bir aşkta olduğunu düşünüyormuş aklınızdaki kişi. Hemen tarot kartlarımla bakıyorum. Olası süreçte aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünür? Sizi özlüyor mu? Size karşı duyguları nedir? Kolektif bir bakımdır arkadaşlar. Uyanı kabul edin. Uymayanı evrene gönderin lütfen. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi size karşı ne hissediyormuş?
Evet, bir kalp kırıklığı olmuş aranızda. Ee, kendisine şu sıralar bir işe e, vermiş, bir alacak verecek mevzusu var. İşle ilgili bir hak edişini de bekliyor. Aslında bu aşkın da sizin hak ettiğinizi biliyor. Araya kalp kırıklıkları girmiş arkadaşlar. Bir e, hak ediş bekliyor hem kendisine hem de sizin için arkadaşlar. Burada görüyorum ki bir güneş kartı çıktı. Her şeyi pozitif yapmak istiyor, aydınlatmak istiyor. Şu sıralar sizin eylemsel ve çok çekici göründüğünüzü kendisi düşünüyormuş. Sizinle ilgili çok çekici, çok güzel, çok alımlı, e, hareket etmek istiyorum. Acaba hareket etsem mi kendisine doğru? Ama sonradan pişman olursam ya reddedilirsem ya da işte aklınızdaki kişiye eğer siz e, farklı ve soğuk davranırsanız bundan da korkuyor arkadaşlar. Burada daha çok bir dik durmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Burada gördüğüm kadarıyla bu güneş kartıyla birlikte aslında her şeyi pozitife çevirmek istiyor. Kendisini şu sıralar işe vermiş. Bir e, parasal konuda, belki bir iş konusunda bir hak edişi var. Bunu bekliyor arkadaşlar. Belki maddi durumunu düzeltmek için de bekliyor olabilir. Size bir kupayla aslında kupaları burada dolu dolu görüyorum. Gelmek istiyor aklınızdaki kişi. Fakat sizin şu sıralar çok mağrur bir şekilde göründüğünüzü, kendisinin de size yaklaşmaya korktuğunu da söylüyor arkadaşlar. Bakalım başka neler düşünüyormuş. Hemen kartlarımı tekrar karıştırıyorum arkadaşlar. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Özlüyor mu? Size geri dönecek mi? Bir barışma olur mu küsler için? Bir bakalım hemen. Evet arkadaşlar, aranıza gerçekten e, bazı durumlar girmiş. Aslında burada net bir şekilde size gelmek istiyor fakat bu geçmişte yaşanılan bu ailesel faktör de olabilir arkadaşlar. Herhangi ya da başka bir kişi tarafından ya da aklınızdaki kişinin Davranış tarzından dolayı arkadaşlar burada görüyorum ki biraz arkadan dolanma gibi, biraz tilkilik yapıyormuş gibi de görüyorum kendisinin. E, ya da daha önce bu şekilde davrandıysa şimdi sizin bu tarz davrandığını bildiğiniz için nasıl geleceğini bilmiyor. Fakat burada iki insanın da duygularının olduğunu, burada net bir karar alıp size bir teklifte bulunmak istediğini söylüyor. Şu arkadan dolanma kartına bir bakalım neyle ilgili. Burada arkadaşlar sanki sizi bir savaşa sokmuş aklınızdaki kişi. Aslında sen benim yıldızımsın, parlayan yıldızımsın. Senin için artık her türlü e, çabaya varım diyor. Fakat burada geçmişte yaptığından dolayı biraz konfor alanına düşkün olan aklınızdaki kişi size fazla e, hareketli olmadığı için belki geçmişte arkadaşlar, geçmiş kartında görüyorum. Bundan dolayı arkanızı dönüp gitme durumlarınız olmuş. Siz de ona daha çok onun gibi mantıksal davranmaya başlamışsınız. Evet, bu net karar e, geliş olacak. Bakalım sizinle bir gelecek kurmak istiyor arkadaşlar. Görüyorum ki burada gerçekten kalp kırıklıkları olmuş. Ama bir barışma görüyorum. Bir dünya olup ve sıfırdan başlamak istiyor. Aslında sizin onun limanınız olduğunu söylüyor. Sığınacak limanımsın diyor. Tekrar güneş kartıyla bize her şeyin açığa çıkacağını, tekrardan bir barışma olacağını ve sizinle bir dünya olup sıfırdan başlamak istediğini de size söyleyecek arkadaşlar. Evet, size karşı duyguları nedir? Kupasıyla gelen bir aklınızdaki kişi var. Çevresel faktörlerden dolayı, yetiştirilme tarzınızdan dolayı arkadaşlar burada daha çok, yani onun yetiştirme tarzıyla sizin hayat tarzınız bambaşka olduğu için bundan dolayı belki kültürel, belki yaşam tarzınız farklıydı arkadaşlar. Bundan dolayı çatışmaya girmişsiniz. E, aklınızdaki kişi de bunu daha yeni anlamış arkadaşlar. Bu çatışmalardan dolayı bir gidiş olmuş geçmişte. Evet, tekrar size gelmek istiyor ve sizin için mücadele etmek istiyor. Mantıklı bir şekilde davranmak istiyor. Geçmişte yaşanan yıkımları tekrar yaşamak istemiyor. Size burada hayranlık duyan bir aklınızdaki kişi var. Burada görüyorum ki İmparator artık çöküşte arkadaşlar. İmparator çöküşte. Ee, siz, sizin belki sabrınız, sizin bazı eylemleriniz bu imparatoru çöküşe almış gibi görünüyor. Stabil bir ilişki kurmak istiyor aklınızdaki kişi sizinle. Bu imparator dize gelmiş gibi görüyorum şu an için arkadaşlar. Bakalım daha neler olur. Evet, duyguları gerçekten sahici mi yoksa sizi mi oyalıyor? Bakalım nedir durumu? Aklınızdaki kişinin size karşı duygusu nedir? İmparatoriçem ve güneşim dedi arkadaşlar. Konfor alanında kendisi şu anda gerçekten dik bir, e, güçlü bir, o kadar güçlü ve dik bir tavır sergiliyorsunuz ki konfor alanınızda keyfinize o kadar düşkünsünüz ki şu an için sizinle ilgili bunu düşünüyor arkadaşlar. Zaten imparatoriçe çıktınız. Kendisi de kupa kralı olarak çıktı arkadaşlar. Evet, aile büyükleriyle bir istişare yapacak arkadaşlar. Çevresinden bazı bu ilişkiyle ilgili e, nasıl davranması gerektiğini burada soracak. Evet, bir riske girip sana tekrardan bir adım atma ihtimalim yüksek. Senin için savaşmak istiyorum. Çünkü tekrar çıktı, sen benim yıldızımsın. Seninle bir konuşma, tekrar bir ortaklık, evliyseniz bu evliliğin devamı ya da herhangi bir iş yapmak gibi bir ortaklık da olabilir. Ya da bir anlaşma olarak da alabilirsiniz bunu. Tekrardan bir gelip sizinle anlaşmak istiyor. Artık bütün kötü şeyleri, geçmişi arkamızda bırakalım. Ben önceden bu şansı, ilahinin bana verdiği bu şansı görmedim. Evet, kılıç şövalyesi gibi davrandım, kupa şövalyesi gibi davrandım, e, değnek <laughs> şövalyesi gibi davrandım. Bakın arkadaşlar, bütün şövalyeler, bakın, kupa şövalyesi, değnek şövalyesi ve kılıç şövalyesi. Burada da bir soytarımız var. Bir de soytarı. Şimdi geçmişte evet size küçük küçük adımlarla gelmiş. Nasıl yapacağını bilememiş.
E, yani bir ilişki nasıl yaşanır, işte belki aileden ya da çevresel faktörlerden dolayı bilemediği için daha yeni yeni olgunlaşma aşamasına girmiş gibi görüyorum kendisini. Evet, e, gidişlerden dolayı çok üzülmüş ve gayet pişman. Şu anda bir şövalye moduna geçmiş. Evet, şövalyeden sonra kral moduna geçmiş arkadaşlar ve şu sıralar gerçekten sizi müthiş derecede de kıskanan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü burada da siz eğer bayansanız değnek kraliçesi, beyefendiyseniz değnek kralı olarak çıktınız ve müthiş derecede bir kıskançlık sizi vermek istemiyor. Bakalım ne olur. Sizinle bir dünya olmak istiyor evet arkadaşlar. Size emek vermek istiyor. Müthiş derecede kıskanıyor. Bu yüzden ateşli bir <laughs> şekilde arkadaşlar şöyle bir değnek asıyla gördüğünüz gibi ağzından alevler fışkırarak biraz da bu kıskançlık ona öfke gibi bir şeyler de yaratmış arkadaşlar. Sizi bu konfor alanından uzaklaşıp alıp gitmek istiyor resmen. Burada görüyoruz ki bakın bir buluşma, bir anlaşma olası süreçte var arkadaşlar. İşte bu buluşmadan sonra arkadaşlar bu üçüncü kişilerle ilgili eğer ki bu ilişkide bir problem yaşadıysanız, onlarla ilgili böyle bir çatışmaya girdiyseniz, bundan dolayı kalp kırıklığı yaşadıysanız arkadaşlar bakın burada kılıç üçlüsü ve burada bir karmaşa, kavga, başka insanlarla sizi çatıştırdıysa, böyle rekabet ortamına soktuysa, hayır eğer kupasıyla gelen bir aklınızdaki kişi var ama eğer ki bu şekilde gelirse kabul eder misiniz? Tekrar aynı şeyi yaşatır mı? Bir soralım. Hayır, bu sefer net olacağım diyor. Kupa ikilisiyle dengeli olacağım. Çünkü sen benim tekrar diyor limanımsın diyor. Sana seninle bir gelecek istiyorum diyor. Burada net bir kararla geleceğim diyor kılıç asıyla bize. Evet, net bir kararla güneşimsin diyor. Seni kaybetmek istemiyorum diyor. Ve burada görüyoruz ki bir kupa kraliçesi. Evet, şimdi ilk başta e, siz acaba stratejik mi gelecek bana tekrardan diye düşüneceksiniz belki.
Burada çevresel faktörlerin ve yetiştirme tarzınızın farklı olduğunu unutmayın arkadaşlar. Herkesin sevgi göstergesi, davranış tarzı farklıdır. Bunları da göz önünde bulundurun derim. Çünkü öyle, çünkü o ta, öteki türlü düşünürseniz burada size yük olur ve bu ilişkinin yükünü de kaldıramayabilirsiniz. Ondan sonra yıkım yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu çevresel faktörler, yetiştirilme tarzını da bu ilişkiye biraz katarak düşünün derim. Evet, siz burada zaten gayet dik duran bir insansınız. Görüyorum ki bir çatı altına girme ihtimaliniz yüksek. Burada bir emek verilen bir ilişki var. Çünkü geçmişte de emek verilmiş. Belki bir aileydiniz arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi artık ermiş moduna geçmiş ve kendi içsel ışığını görmüş. Bazı uyanışlar yaşamış arkadaşlar. Evet diyor, önceden elim kolum bağlıydı. Çok uykusuz geceler yaşadım. Çok psikolojim bozuldu ve seni gerçekten çok düşünüyorum diyor. Ve kupa asıyla size şöyle muhteşem bir şekilde gelmek istiyor arkadaşlar. Ama burada sizi e, kılıç kraliçesi olarak görüyorum. Biraz e, duygulardan uzaksınız. Ama ne kadar duygulardan uzak olursanız olun gene bir arkadaşlar bir barışma, bir anlaşma aranızda olacak. Peki bu kılıç kraliçesi niye oldunuz? Bir de onu soralım. Aklınızdaki ilgili kişiyle ilgili hani bana sağlam adımlarla gelmedi. Kendisi de zaten bana kılıç kralı gibi davrandı. Soğuk ve mesafeli aralarda çok duygu vermedi. Bundan dolayı bazı beni yanılsamalar, bakın burada yanılsamalar var arkadaşlar. İllüzyona girmiş olabilirsiniz aklınızdaki kişiyle ilgili. Burada ya, yalan dolan entrika ya da bir ihanet falan söz konusu diye böyle bir yanılsamalara da girmiş olabilirsiniz aklınızdaki kişiyle ilgili. Ama yok böyle bir şey. Şu an bu okumada görmedim arkadaşlar. Bundan dolayı korku çalıştırdığınız için aklınızdaki kişiye duygu vermemekte ısrarlı gibisiniz. Bakalım bu durumda olur. Bu durum Evet, bir anlaşmanız var, bir haberleşmeniz olur. Aslında burada as kartımızda bu ilişkinin şansının olduğunu söylüyor. Evet diyorsunuz, emek verirsen, e, burada bakın. Çünkü gerçekten aklınızdaki kişi de kendini çok yalnız hissediyor. Belki geçmişte de o sizi belki ilgilenmeyerek ya da zaman ayırmayarak yalnız bıraktık galiba. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Belki siz onu askıya aldınız ya da o sizi. Bunlardan dolayı kırgınlıklarınız olduğunu, aklınızdaki kişiyle ilgili de biraz ikilemde olduğunuzu ama gene de barışmaların burada çok olduğunu da görüyorum arkadaşlar. Şimdi kartlarımı topluyorum. Biraz da konuşturalım aklınızdaki kişiyi arkadaşlar. Bakalım şu an aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyormuş. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz diyor. Belki sizin de mantığa geçtiğiniz için, belki soğuk davrandığınız için böyle bir şey söylüyor. Seni çok çekici ve güzel buluyorum. Bakımımızla da uyumlu, zaten sizi çok çekici ve güzel bulduğunu görmüştük. Üzerime çok geliyorsun dedi. Bu geçen günkü kartta da çıktı arkadaşlar. Demek ki bugünlerde aklınızdaki kişiler fazla baskı altında hissediyor kendini. Arkadaşım, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum. Burada gerçekten sizi kaybetmek istemeyen bir aklınızdaki kişi var. Yani hiçbir şekilde hani e, gidiyorsan da en azından arkadaşım, sevgilim ya da eşim, dostum ol ama seni kaybetmek istemiyorum diyor. Şu ömrü hayatımda vuslatı istiyorum çok mu diyor. Velhasıl hep aynı çıkmazlara düşmek var işin sonunda dedi aklınızdaki kişi. Şimdi demek ki daha önce de birkaç kere böyle döngüler yaşadınız. Kendisi de aynı belki sizin gibi düşünüyor arkadaşlar. Peki siz ona ne söylersiniz? Bakalım aklınızdaki kişiye ne söylersiniz? Siz de diyorsunuz ki bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık, belki her şey çok daha güzel olurdu, farklı olurdu. Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum, henüz hazır değilim diyorsunuz. Keşke de sana söylediğim kötü şeyleri geri alabilseydim. Bazı arkadaşlar galiba bazı kötü kelimeler kullanmış kendisine.
Ben sensiz de mutluyum çünkü artık kendimi seviyorum diyorsunuz. Duygusal olarak çok yoğun bir dönem yaşadığınızı söylüyorsunuz. Ve son kartımızda bütün engelleri aşıp sana geliyorum, geleceğim de diyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü bakımımız da bu kadardı. Aklınızdaki kişiler böyle durumda, siz de böyle konuştunuz. Artık kendinize göre uyumlanın. Şimdiden beğenileriniz için ve hype yapan arkadaşlarım için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.